Herkese merhaba arkadaşlar. King Games'ten yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Mobil Modlu Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar en son bir tane ejderha tarafından kovalanıyorduk. Ölmek üzereydik. Bir canımız vardı. Hemen yemek yiyelim. Buradan da şunu anladım. Saldırmayacağız, ejderhalara vurmayacağız arkadaşlar. Mobil Modlu Survival'ın devamını gelmesi istiyorsunuz arkadaşlar. Bir like atmayı unutmayın. Şimdi şöyle gidelim. Buraya ev yapacağım arkadaşlar. Bu tarz evleri tercih ediyorum genelde. Nasıl diyeyim yani, böyle maden açıp maden için ev yapmayı tercih ediyorum ben. Meşalem var mı? İnşallah vardır. Varmış, güzel. Şimdi evi bu tarafa doğru. Buradan bu tarafa kazacağız. Ya da buradan kazdık bile. Bir tane de kürek. Bir tane de kürek yapalım arkadaşlar. Şöyle crafting table koyalım. Hemen şöyle yapılabilecekler. Kürek. Kapı. Yani kapılarımızı yerleştirelim. Kapı, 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 kapı. Tamamdır. Oldu. Şimdi şuraya sandığımızı var mı? Sandık yok. O kötü oldu. Arkadaşlar bu sandık öyle bir şey değil. Bu farklı bir şey. Onu sandık demeyin. O komple başka bir şey. Sandık değil. Şimdi şuraları kazalım şöyle. Şöyle kaz. Tavana bir tık kazalım. Evet, güzel oldu. Ve burayı devam ettirelim. Şöyle bir tane ışık. Şöyle devam ettirelim. Hemen şurayı da kıralım.
Ne diyecektim ya? Neyse, hatırlayınca söylerim. Bir önceki bölümde hatırlarsınız ki ejderha vurunca bize vurduğunu öğrendik. Ve bir tane de ejderha yumurtamız oldu. Ejderhanın yumurtası oldu. Bu bölümde arkadaşlar ejderha yumurtamız için bir tane alan yapmayı düşünüyorum. Ya da bir sonraki bölümde yaparım. Orası açıldı. Oraya hemen yapıyorum. Dışarı çıkıp da koyalım. İçeriden koyamayacağız. Neresi? Ah, burası. Şöyle. Tamamdır. Ejderhalara bulaşmak istemiyorum hiç. Sonra ölmeyi riske alamam. Ölmeyi göze alamam arkadaşlar. Gece olursa ne yapacağız onun için bilmiyorum. Ve evet. Köpiş. Yok, bu başka bir şey. İşte bir tane de evcil hayvan modumuz var arkadaşlar. Bu tarz bir sürü modlar var. Onun dışında modlar var arkadaşlar. Gece oluyor yavaştan. İçeri girmek ister misin? İstemezsin, okey. Şurayı kapatalım. Eşyalarımızı koyalım. Sandık yapacağız, evet sandık. Şimdi şuraya fırınları koysak. Buraya şuraya crafting table'ı koyalım. Tam ortaya koyalım. Bir tane crafting table'ımız olsun. Şöyle. Tamam, şimdi sandık yapalım. Çifte. Tamamdır. Buraya tüm gereksiz itemları atalım. Kitapları şöyle atalım. Bunlar çünkü modlarla alakalı. Ne yapacaktım? Şu gereksiz itemları da üst tarafa doğru atalım arkadaşlar. Boş haritayı açmak istemiyorum. İlerleyen bölümlerde esas evimizde açarım arkadaşlar. Evimizi nereye yapacağımı bilmiyorum çünkü sonuçta. Şimdi şu itemla, bu itemla sandığı açarsanız böyle her şey düzenli oluyor. Tabii şunları şuraya geri alacağım ben.
Şöyle. Sen şuraya geç. Tamamdır. Şimdi envanterimizi düzenleyelim. Şimdi şöyle alalım. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya. Yemek, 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 yemek. Yemeğimiz bitti. Gece oldu. Bu durumda dışarı çıkamayız. Bu durumda ne yapabiliriz? Bu durumda maden yapabiliriz. Daha fazla. Şurada aşağı kazalım. Buradan kazmaya başlayalım. Aşağıya doğru. İlk onlar bir tık sıkıcı geçecek ama arkadaşlar kasılınca ejderhadır falan filan evcilleştireceğimiz için daha iyi geçecek. Bu arada bizim bir tane abi vardı hatırlıyorsanız. Bir tane tablonun içinde takas yapabiliyorduk. Tablo alabiliyorduk. O abiyle takas yapmayı düşünüyorum. Tablolar ne işimize yarayacak? Hiçbir fikrim yok ama oradan tablo almayı düşünüyorum. Ve bakır bulmuşuz. Zümrüt gibi gördüm. Ve maden var. Maden pek şimdi girmek istemiyorum. Koşmayalım. Koşarsak acı kuruz. Bırakalım. Ramatolan yumurtası için alan yapalım ya. Şöyle. Bir de arkadaşlar biraz hasta gibiyim. Geçmiş olsun dileklerinizi şimdiden sağ olun. Dilekleriniz için. Şöyle şöyle kapı koyalım. Tamam. Açalım. Bu arada bizim Ramona motorumuz için. Arkadaşlar bizim ejderha. Yani ilk ejderha Ramtalon'a ad verin arkadaşlar. Siz bir tane ad yazın. En çok like alan adı ejderhamıza vereceğiz ve kömür bulduk. Ejderha için oda açıyorum, kömür buluyorum. Çok çok şanslıyım. Hemen şunları şu tarafa doğru genişletelim. Şöyle şöyle. Bir tane mod paketi var. Komple kırmaya yarayan. O mod paketini bulursam yükleyeceğim. Çok işime yarayacak. O da yapmada çok işime yarayacak. Bu odalar falan yapmada. Yok. Hayda. Kırıldı ya. Evet, kömür alayım. Kömür alayım. Ama kömür. Onun değil, kömür.
Şöyle. Şöyle. Hiç YouTube'da dolaşıyor muyum diye soracak olanlar olur elbet ki. Arkadaşlar tabii ki de YouTube'a bazen girip videolar izliyorum. 4 ve 5. Tamam, oraya kadar kazalım. 3 mü oldu? 3 oldu. Hemen 4, 5. Kayıt ne kadar olmuş? Kayıt 10 dakika olmuş. Yani şunları yakalım. Ramanomatumuzu sonra yerleştirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Ramanomatomuzla ilgili Ramanomaton. Bir sonraki bölüm için Ramaton'a neydi bunun adı ya? Ramtalon'a ad vermeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin istediğiniz adı kullanacağım. Tabi adı etiketi de lazım bize. Şunları da alalım da. Kömür kömürdür. Ramtalon'u koyduk. Yumurtayı geri ver. Şöyle buraya doğru bakacak şekilde bir koyulmuyor. Tamam arkadaşlar, Ramtalon'umuz bu şekilde. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını isterseniz çekeceğim. Devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun yorumlara yazmayı unutmayın derken like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Manface King. Manface King.